Aa. Oo, Flamenco.
Aşkım dans edebilirim değil mi? Roman. Bugün edebilirim.
Bizim roman dedi.
Bayağı romanı.
Ben arka tarafı İspanyol zannettim.
Flamingo.
Yok, flamenco, bir dakika bir dakika, ayakkabılar.
Flamenco evet. Flamenco.
Neydi o? Vura vura yapılan şey.
Aynen. Flamenco. Vay, aşkın dansı.
Ya alkış.
Wow.
Flamenco aşkın dansı olur mu?
Flamenco tango. Flamenco hırsın dansı.
Evet.
Tam senin dansın.
Hırs. Tam benim dansım.
Que no se entere tu novio, ni tu padre ni tu madre. Ni tu padre ni tu madre, que no se entere tu novio, ni tu padre ni tu madre, que no se entere tu novio, ni tu padre ni tu madre. Ni tu padre ni tu madre, que no se entere tu novio, ni tu padre ni tu madre, ni tu hermana la Manuela, que no lo sepa ni el aire. Niña del verde suspiro, y a quién le importa la cosa que yo te digo, que donde vaya mi beso y lo que tú haces conmigo. Qué bonita está Sevilla y en llegando el mes de abril, y en llegando el mes de abril. Qué bonita está Sevilla y en llegando el mes de abril. Qué bonita está Sevilla y en llegando el mes de abril. Y en llegando el mes de abril, yo me vi pa' mi Sevilla, que me quiero divertir y emborracharme en Triana, un al Guadalquivir. Sevilla mora, mi guapa señora, mi torre del oro, que sentía más grande y tendrá los moros.
Selam. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi biz size bir koreografi göstereceğiz. Ve eğer içinizden denemek olursa, denemek isteyen olursa sizi böyle alacağız. Bakalım yapabilecek misiniz?
Basit.
Her türlü.
Sıkıntı yok, yaparsın.
Atlama şöyle şeyleri.
Kolay.
Ama seviyorsun action'ı.
İyiyiz.
Para mí siempre será la mayor de mi riqueza. Para mí siempre será la mayor de mi riqueza. El tener tres rosas bellas y a mi amor de compañera. El tener tres rosas bellas y a mi amor de compañera. Arrincónamela, échamela al rincón, que casada la quiero, que soltera mejor, que soltera mejor, que soltera mejor. Arrincónamela, échamela al rincón, arrincónamela, échamela al rincón, que casada la quiero, que soltera mejor, que soltera mejor, que soltera mejor.
Güzel. Tam müzik. Tam şimdi.
Ben yıllardır bir erkek olarak
Bu arkadaşlar palmas, bu şarkı dört dörtlük yani 1, 2, 3, 4 şekilde 1, 2, 3, 4.
Adnan bu işin piri.
1, 2, 3, 4. Bu da aslında palmas dansçının işini kolaylaştırmak için flamenko'da ritmi kaçırmasın diye. Alkış kısmı bittikten sonra Öday arkadaşımız şimdi o kısmı bir daha gösteriyor size.
İsterseniz önce denemek isteyen arkadaşları hani şöyle
Güzel olur.
Mesela Yapıyorlar.
Vay, gönüllüler.
Adnan bilirsin.
Hadi bir flamenco eksik kalmıştı baştan sonra hadi.
Ben sonra Hadi
Gönüllüler çıktı.
bir flamenco.
Erkekler, ekip.
Evet, potansiyel var sizde.
Mersi.
Akın, Gökhan.
Başka yok mu?
Sibel, bak Sibel istiyor. Hayır kardeşim.
Gökhan hadi ya.
Kırmızı da giymiş.
Evet, şu istemeyen arkadaşı da alalım ya.
Akın.
Evet. Zorla kaldırdı.
Kardeşim kalktınız ya. Kalksanıza.
Evet, siz de.
Gelin böyle biraz geri.
Şöyle geri gelin de iyi izleyin.
Ünal hevesli kalktın da kardeşim göreceğim ben seni.
Hazırız.
Hazır mıyız?
Evet.
Öncelikle yapacağımız şey palmas. Palmas, alkış. Her zaman dik duruyoruz. Yüzümüzde bir gülümseme. Aynen öyle. Ve palmasımızı yapıyoruz.
Ünal zaten.
Palmasımızda önce ayağımızı vuruyoruz bir kere. Aynen öyle. Aynen öyle.
Sağ sol fark eder mi?
Fark etmez.
Hayır, hiç fark etmiyor.
Nasıl kolayınız.
Sadece önce bir kere ayağımızı vurup ardından palmasımızı yapacağız. Aynı sizin yaptığınız gibi. Yani 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4.
Aynen.
1, 2, 3, 4. Biraz daha yavaş.
Fazla gelmeyin be.
La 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 la.
Hızlanmayın, hızlanırsanız kaçırırsınız.
Tribünde sanıyorlar da, o yüzden hızlanıyor.
Yani metronom. Tak tak tak.
Aynen öyle.
Topuk değil ama ayak. Tak.
Aynen, golpe.
Komple ayak.
Ama ritmi hızlandırmasınlar değil mi?
Evet, ritmi hızlandırmamamız lazım.
Hemen göğ yapası varmış.
Ritim aynı ritim.
Bravo.
Kendini
Metronom gibi yani.
Gaza gelmeyin.
Bir kere daha deneyelim.
Tamam.
Son, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Vuralım.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Son, 2,
O taraftan bir hızlanma geliyor. Niye?
Gaza geliyor.
Bu hareketimiz bu kadar.
Tamam.
Ellerimizi kaldırdığımız hareketimize geleceğiz. Şimdi isterseniz biraz daha önlü arkalı durabilirsiniz ki elleriniz birbirinize çarpmasın.
Sen değil, ben önde durayım istersen.
Bayanlar
Erkekler arkaya geçsin o zaman.
Evet, bayanları öne alalım. Şimdiki hareketimizde kollarımızı yukarı kaldırıyoruz. Yapacağımız hareket aynen şu. Sağ elimizi önden indiriyoruz, yandan kaldırıyoruz. Aynen öyle. Bir kere daha yapalım. Sol elimizi deneyelim.
Ben sağ sol karıştırdım şu an.
Fark etmez. Müziğe uyun yeter.
Fark etmez şu an. Sol el. Aynen öyle. Ellerimizi indirelim. Yapacağımız şey şu. Tek taraf, sadece sol el.
Sol.
Aynen öyle, sol el. Bayanlar ellerini çevirecekler.
Aldım.
Aynen öyle.
Biz böyle yapacağız değil mi?
Şu.
Sizin yapacağınız şey sadece...
Şöyle geniş almayabiliriz.
Sizin eliniz böyle de kalabilir. Erkeklerin eli böyle kalabilir, sıkıntı yok.
Böyle.
Aha.
Biz de şu.
Bayanlar çevirecekler. Aynen öyle. Ama çevirirken bir eliniz... Aynen öyle.
Hayatım senin elin çevrilecek.
Sol.
Yani bravo.
Komple belin dönmesin. Allah Allah.
Vücut çevrilmiyor yani.
Evet.
Ha, onun eli dönünce beli de dönüyor da. Öyle bir sıkıntısı var.
Bayanlar sol. Elimizi belimize koyuyoruz. Bu sefer sağ. Elimizi belimize koyuyoruz.
El Sallıyoruz biz.
Elimizi belimize koyuyoruz. Sağ.
Ay çok güzelmiş.
Aynen öyle. Sol.
Biz de böyle mi yapıyoruz o sıra?
Aynı aynı.
Biz böyleyiz, biz böyleyiz.
Sağ. Erkekler de şöyle yapıyor. Elleri bu şekilde duruyor.
Bizim de eller böyle.
Aha, sizin elleriniz böyle duracak sadece.
Hani yine Antalya duruş yani.
Siz buraya alıyorsunuz.
Nereye alıyorsun?
Yalnız.
Evet. Sonra tekrardan bu el.
Baba.
Bravo.
Göğüs hareketleri.
Evet, erkekler burada tutacak. Erkekler elini beline koymayacak.
Bizim nasıl? Bir daha göster.
En sevdiğim.
Şöyle mi?
Göğsüne çekiyorsun.
Aynen öyle, aynen öyle.
Bak şöyle kardeşim, bak ben anladım.
Elimiz böyle, şöyle mi? Nasıl?
Öyle de olur.
Eliniz böyle.
Böyle de olur. Böyle de olur.
Böyle.
Böyle de olur. Bu
Tutumun gibi.
Eliniz burada dururken bayanlar çevirirken siz böyle yapacaksınız.
mesela bana daha erkeksi
Kendinize çekeceksiniz. Böyle yapacaksınız.
Anlasın böyle.
Kendinize çekeceksiniz.
Bunda bir senkron var mı?
Tabii ki. Müzikle beraber olacak. Aynen öyle.
Sonra müzikle beraber hızlanıyoruz. Şimdi önemli olan bu gösterdiğimiz hareketleri müziğe nasıl yerleştiriyoruz? O da önemli. Flamenco tamamen ritim kulağıyla alakalı bir şey.
Baştan tekrar böyle tık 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 alalım mı?
Bende de kulak vardır zaten.
Maşallah.
Bu elimizi kaldırdığımız hareketi 3 kere yapacağız. Sol ve sağ.
Abi yukarı gelecek yine.
Sonra iki elimiz de yukarıda ya, ikisini de aşağı indirip buna geçeceğiz.
Alıyoruz.
Aynen.
Bu da 3 kere.
Burada böyle.
Aynen öyle.
2, 3.
Aynen öyle.
Tamam.
Burada çaba var. Bari siz de kalkın.
Evet.
Yapın yani. Hiç olmazsa deniyorum.
Aynen öyle. Bu hareketimizden sonra da
Eyvallah.
3 kere bunu yaptık.
3 kere mi yapıyoruz?
Hareketimiz bittikten sonra bütün ayağımızı vuracağız.
Evet.
Yani şu var ya.
Pantolon
Aynen öyle.
Çekiyoruz.
Yapacağımız şey şu olacak.
Bir dakika.
Tatan tan tan tatan. Aynen öyle. Aynen öyle.
Önce müziğini duyun, saymayın. Sağ sol
Tek tek
Pam, pam,
sağ diye de say. Tatan tam tam tatan.
Aynen öyle. Ritmimiz bu.
Biri yaptı, biri yaptı. Aynen.
Fena değilsin.
Tamam. Ben yapamam.
Aynen öyle. Duyuyorum.
Buradan oraya bakınca iyi gözüküyor da oradan buraya bakınca itici gözüküyor ya.
Ben buradan şu an çok güzel görüyorum ama
Yo gayet. Olsa vallahi ben gülerim komik olsun.
siz galiba hiç yapmadınız ama siz de bir ayak.
Ben mi? Sen benden halleri bilmiyorsun. Yapmıyorum ki kızlar utanmasın.
Şimdi birazdan ben yaptıracağım ayak size. Açılır.
Bana.
Şu soldaki.
Bu hareketimizden sonra da bayanların daha çok işine gelecek bir hareketimiz olacak.
Alalım
Biz döndük hatırlıyorsanız. Şöyle yapacağız. Sağ ayağımızı atacağız. Aynen öyle. Sağ ayağımızı attıktan sonra sol ayağımızı kaldıracağız. Aynen öyle bu şekilde.
Bu tangoda da var ya şu hareket.
Kaldırdım böyle ne kadar
Biraz böyle süpürüyor.
Halayda bir oyun var ya, tello.
Aynen öyle.
değil mi Adnan?
Bu.
Ha?
Erkeklerden
Tello oyunu var ya, tello gider yan gider. O değil mi?
Gol, gol.
Zaten Ankara oyun havasıyla Kars'ın buluşması.
Mesela tello var, tello gider yan gider diye.
Hem ayak
O şarkıda böyle.
Nasıl yaptın?
Şey var, flamenko'da diğer danslarda olmayan bir şey var. Alt taraf aşağıya doğru, üst taraf yukarı doğru. Hani modern dansta, balede yukarıya doğru bütün danslar. Burada bu aşağıya, bu yukarıya. Dolayısıyla mesela şurada diksiniz ama bu aşağıya doğru.
Bir daha göstereyim.
Ya sağ gösterip sol vuruyorsun.
Aslında bakın çok içgüdüsel, içsel bir şey.
Tekme mi atıyorlar bize yani?
Rahat olsanız tam yapıyorsunuz.
Koreografimizi yeterince öğrendik. Müzik eşliğinde bir bunu deneyelim isterseniz.
Evet.
Davullar gibi işte.
Şöyle hazır bekleyelim. Aynen öyle. Bayanlar istediği gibi davranabilir.
Sen ne yapıyorsun? Sakin. Bir dakika.
Devam devam, güzel gidiyor.
La mayor de mi riqueza, para mí siempre será la mayor de mi riqueza, el tener tres rosas bellas y a mi amor de compañera, el tener tres rosas bellas y a mi amor de compañera. Arrincónamela, échamela al rincón, que casada la quiero, que soltera mejor, que soltera mejor, que soltera mejor. Arrincónamela, échamela al rincón, arrincónamela, échamela al rincón, que casada la quiero, que soltera mejor, que soltera mejor, que soltera mejor. Arrincónamela, échamela al rincón. ¡Ale! ¡Ale! Se llama Cristina, porque te quité el cuchillo. Se llama Cristina, porque te quité el cuchillo. Yo lo hice por tu bien, yo no este un presidio. Yo lo hice por tu bien, yo no este un presidio. Arrincónamela, échamela al rincón, que casada la quiero, que soltera mejor, que soltera mejor, que soltera mejor. Arrincónamela, échamela al rincón, arrincónamela, échamela al rincón, que casada la quiero, que soltera mejor, que soltera mejor, que soltera mejor. Arrincónamela, échamela al rincón.
Hadi güzel.
Bravo.
Aynı hareketi, deminki hareketin aynısını yapıyorum.
Yapıştırırız. Sessiz. Sessiz.
Aslında yaptığımız sadece bu.
Birleşmiş hali böyle yani.
Sadece bağlıyoruz. Aynı nota gibi düşünün. Tek başına Si notası çaldığında ayrı bir nota ama notalar bir araya geliyor, müzik oluyor. Aynı şey. Çok teşekkür ederiz. Ben özel olarak sizde kuvvetli yani flamenko duygusunu gördüm.
Çok sağ olun.
Bence devam edin. Sizin de postürünüzü çok beğendim.
Benim mi?
Sizde de bir içsel böyle bir hoş bir enerji var. Siz de hepiniz çok sempatiktiniz. Çok teşekkürler. Siz de hareketi çabuk kaptınız.
Yalnız benim nasıl es geçtiği belli değil ha. Benim var ya öyle böyle
Siz belli
Kendinize çok
geçmedi yani.
etmiyorsunuz ama belli etmiyorsunuz ama aslında var yani
He?
Aynen.
bir şey var da biraz.
Ben eski dansçıyım.
Olduramadı.
Bize bir roman çalsanız.
Evet.
Yani bir halay çektiniz ya mesela, orada tam kompas içindeydi işte. Onu demeye çalışıyorum.
Ritmi tutarız. Ben de profesyonel breakdance yaptım.
Evet, okey yani.
Gel buraya, bachata yapacağız seninle gel. Madem öyle.
Hadi görelim, hadi görelim.
Ne kadar meraklısınız ya.
Bachata yapacağız.
Şu modelden bachata çıkar mı? Ama neydi o sizin yaptığınız?
Vals.
Vals. Böyle yaptınız. Valsi böyle işte vals. Ben geçen gördüm.
Bu kadar.
Buymuş vals yani.
Vallahi helal olsun.
Buymuş. Ama flamingo daha güzel tabii.
Sen de yapalım aşkım, değil mi?
Flamingo değil mi?
Flamenco.
Ha, flamengo.
Flamingo kuş.
Önce adını öğreniyoruz.
Flamingolar var.
Hocam çok güzeldi ya. Elinize demeyeyim, ayağınıza sağlık.
Siz de asıl enerjiniz çok güzel.
Aynen öyle.
Bol şans diliyoruz.
Ayağınıza sağlık.
Sevgililer gününüz de kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hayatta bol şans her konuda inşallah. Her şey istediğiniz gibi olur.
Neyse gel hayatım biz de başlayalım.
Şöyle yapıyorduk.
Vals iyi vals, devam.
Şimdi arkadaşlar. Halay için.
Ay evet, bir halay olsun.
Var mısınız? Önce sağ sonrasında.
Adnan Bey sizi şuraya alayım.
Hadi başla.
Halayın başı.
Halay çekelim.
Gel başı.
Niye her şeyin sonu halaya bitiyor bu Türkiye'de
Öğretemeyiz kardeşim.
Hadi halay, halay.
kardeşim? Her müziğin sonunda halay ya.
Abi bir dakika ya.
Her şey
Bugün ama Sevgililer günü bugün halay olmaz ya.
Ya her şeyi halayla
Başka bir şey yapalım.
Ado.
O zaman siz bize bir vals yapın da biz görelim. Sevgililer günü'nde özel. Hadi. Hadi. Alkış.
Alkış Abi
Tak tak tak.
Öğretin diyorsanız öğreteyim.
Hayır kardeşim kalkın ve bize vals yapın ya.
Öğrettim ona.
Pam pam.
Buyurun.
Hadi bakalım.
Buyurun abi.
Hadi.
Bölüm ağrıyor, bölüm ağrıyor.
O zaman Damatlar evine gidin oturun biz burada beraber kutlayalım sevgililer günü.
Utanıyor benim sevgilim.
Utanıyor musun?
Utanma aşkım.
78 milyonu oynadım. Bir. Oynamadım.
Sanki oryantal yaptı.
Çok fena.
Hadi. 78 milyonu oynadım mı? Halk oynadım mı? <laughs> Hadi kalkın.
Bana dediler de ben inanmamıştım.
Niye?
Tamam o zaman biz burada bunları bırakalım. Bahçeye çıkalım olur mu? Evet.
Bence kalkmayın.
Utansınlar onlar. Buyurun.
Haberi yok ki hani konuşacağından, o yüzden gidiyor olabilir.
Ne, kimle konuşuyorsun? Söyle.
Ey Allah.
Gidiyorsunuz mu harbi?
Evet. Sen de utan.
Eyvallah kardeşim benim.
Hadi gel oraya oturalım. Minderlerden kalkalım artık. Herkesler gitti. Herkes evine dağıldı.
Oraya oturalım mı?
Hadi gel.
Elime daha iyi gelir orası.
Gel kalk. Kalk ihtiyar.
Abi çok ağır benim.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.